Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda BİM'e gelen porosmart RGB mücadele mouse pad ile hakimiyet sende serisini aldım. Şimdi bunun bugün kutu açılımını yapacağız. Oyun testini falan yapacağız. Neyse şimdi başlayalım. Bu arada önceden kullandığım mousepad şuydu. Şöyle. Neyse şimdi açalım hemen. Bu arada bu şarjlıymış. 120 TL'ye aldım bunu. Evet, yanlış duymadınız. 120 lira. Neyse. Bunu bir kutusundan çıkarıp geleyim. Ben. Tamam. Evet arkadaşlar, kutusundan çıkardım. Burada mousepad'imiz. Şurada şarjlıymış. Şarj ediyoruz. Hatta şarj var mı? Şarjı yok. Olsun. Veya bunu bağlayıp da yapabiliyorum. Hayır yok. Bu şey değil. O adam diğeri için söylemişti. Neyse şimdi hemen bir mouse'umuzu bağlayalım. Şuradan. İçinden çıkan şey de burada çok da epik olmayan kullanım kılavuzu var. Bir de bu kullanım kılavuzu yamulmuş. Yani artık hiç epik değil. Neyse bir bakalım. Garanti belgesi falan da filan da. Neyse çok da önemli değil. Neyse şimdi kablosuna bakalım. İçine kablo da koymuşlar. Yani ben Type-C bekliyordum. Micro USB koymuşlar. Yani yapmışlar. Bu arada arkadaşlar bölüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz saçma oldu ama neyse. Bunu ben nereye takacağım? Şuraya takalım. Şöyle. Ve de kurulumunu yapıyoruz. Oo. Çok güzel. Buradan ışığı değişiyor sanırım. Evet öyle mavi oldu. Acaba RGB mod var mı? RGB zaten ama böyle değişen var mı? Değişen de vardır herhalde. Değişiyordur büyük bir ihtimal. Yok.
Bak bu değişiyor hafiften. Bakın bu çok güzel. Bu çok hoşuma gitti. Şimdi isterseniz hemen Minecraft'a geçebiliriz. O zaman Minecraft'a geçelim. Ben bir oynayayım, size sonra söylerim. Ha bu arada mousepad de çok güzel kayıyor. Neyse ben geçiyorum. Arkadaşlar oyun Bed Wars'a geçtim. Oyunumu bitirdim. Gerçekten bu mousepad'i çok güzel, çok beğendim. Tavsiye ediyorum. Ama çok büyük değil. Bir saniye. Ben çok beğendim. Bir saniye. Bu hediyesi için BİM'e ve pardon. Bu ürün için BİM'e ve Porosmart'a teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel bir ürünmüş. Bu arada reklam değil. Öneriyorum. Neyse arkadaşlar, hadi bay bay, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve like at ve de ekrana çıkan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Bildirim zilini de açarsınız. Çok mutlu olurum. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.